Osmanlı kuruluşundan itibaren Müslüman olmayan halklar başta olmak üzere herkesin malını gasp ederek talan ve katliamlarla sınırlarını genişletti. 19. yüzyılda Osmanlı'nın yıkılışı sürecinde ortaya çıkan ve ardından yeni Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolun taşlarını döşeyen İttihat Terakki zihniyeti de Osmanlı'dan farklı değildi. Bu kirli zihniyet en büyük mala çökme saldırılarını da 1915 Ermeni ve Süryani soykırımlarında yaptı. Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Türk Devleti'ni yönetenlerin oturduğu Çankaya'daki köşk de dahil on binlerce Ermeni ve Süryani mülkü 1915 soykırımı sonrasında gasp edildi. Bu gasp anlayışı Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra da devam etti. Kürt halkının tekçi diktatöryel rejime isyanları sonrasında büyük katliamlar gerçekleştirildi. Aynı zamanda Kürt halkının mal ve mülklerine de çöküldü. 1946 yılına kadar devleti tek parti anlayışıyla yöneten gaspçı zihniyet, demokratik rejime geçtiğini iddia ederek farklı partilerin kuruluşuna onay verdi. 1950'de gerçekleşen seçimle iş başına gelen Demokrat Parti döneminde de farklı halklara ve inançlara dönük baskılarda bir değişim yaşanmadı. 6-7 Eylül 1955'te Adnan Menderes'in başbakanlığı döneminde NATO içindeki Gladyo'nun Türk kolu olan Seferberlik Tetkik Kurulu'nun geliştirdiği provokasyonlarla Türkiye'li Rumlara karşı büyük bir talan ve göç politikası yaşama geçirildi. İstanbul merkezli bu katliam saldırıları sonrasında binlerce Rumla Müslüman olmayan diğer halklara mensup kesimler Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı. Göç eden halkların ve farklı inanç gruplarının tüm mallarına çöküldü. Mala çökme siyaseti soykırımcı Türk Devleti'nin her dönemine damgasını vurdu. Soykırımcı gasp siyasetiyle palazlanan kesimler aynı zamanda adı sonradan Özel Harp Dairesi'ne dönüştürülen Kontrgerilla örgütünün de elemanlarıydı. Bu elemanlar 1980'li yıllardan itibaren Kürt halkına karşı sürdürülen savaşla birlikte devlet, mafya, çete üçgenini de oluşturdular. Çeteci faaliyetleriyle hem savaşı finanse ettiler hem kendilerini palazlandırdılar. 1990'ların ortalarından itibaren yaşama geçirilen Çiller, Güreş, Ağır faşist konseptinin sürdürücüleri Kürt halkına karşı yürütülen savaş döneminde palazlandırılan kesimlerdi. Bu kesimlerin tüm pislikleri 3 Kasım 1996'da Balıkesir'in Susurluk ilçesinde bir kamyonun altına giren Mercedes'le birlikte ortalığa saçıldı. Mercedes'in içinde bulunan Sedat Bucak, Abdullah Çatlı, Hüseyin Kocadağ gibi siyasetçiler, mafya çeteleri, kontrgerilla elemanları ve devlet yöneticileriyle birlikte ortalığa saçılan pislikler bu ilişkilerin nasıl yürüdüğünü de ispatıydı. Türk devleti bu pisliklerin üzerine örtemedi, aksine faillerini cezasızlıkla ödüllendirdi. Erdoğan rejimi 2002 yılında bu zihniyeti devralarak iktidara geldi. O da hızla kendi mafya gruplarını, çete örgütlerini oluşturma girişimine başladı. Bir kısım eski mafya ve çete üyelerini kendi yanına çekti.
2007 yılından sonra ise giderek palazlanan Erdoğan rejimine bağlı bir sermaye grubu oluşturdu. Şimdilerde bu palazlanmanın iç çelişki ve kavgalarının ortaya çıkardığı yeni bir aktörün Sedat Peker'in itirafları gündemi belirliyor. Yaklaşık bir yıldır itiraflarını sürdüren Sedat Peker, son itirafında eski Başbakan Mesut Yılmaz ve Beşli Çete diye anılan yandaş şirketlerden Cengiz Holding'in sahibi Mehmet Cengiz'e ilişkin açıklamalarda bulundu. Sedat Peker, eski Başbakan Mesut Yılmaz'a ait kumarhane görüntülerinin yer aldığı kasetlerle elindeki diğer video görüntüleri ve belgeler karşılığında cezaevinden çıktığını ve bu anlaşmaya Mehmet Cengiz'in aracılık ettiğini anlattı. Bu anlaşma karşılığında Mesut Yılmaz'dan 5 milyon dolar aldığını belirten Sedat Peker, ayrıca AKP iktidarının yandaşları nasıl vekil yaptığını, bu insanları nasıl devletin kritik kurumlarına getirdiğine ilişkin kapsamlı bilgilere değer verdi. Sedat Peker daha önceki açıklamalarında Tansu Çiller döneminin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'la AKP döneminin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yolsuzluk, cinayet ve başkalarının malını gasp etme yöntemlerini de ayrıntılarıyla açıklamıştı. Sedat Peker'in anlatımlarını faşist rejim görmezden gelirken saraya bağlı yargı ile polis teşkilatı ise Sedat Peker'in anlattıklarının peşine düşmek yerine bu anlatılanları dijital medya ile basında yayanların peşine düşüyor.